Herkese merhaba arkadaşlar. MasterChef'te heyecan dolu eleme gecesi bizleri bekliyor ve öyle bir isim yarışmaya veda etti ki herkesi şaşırttı. Son zamanlarda heyecanın arttığı ve reyting rekorları kırmaya başlayan T V sekiz ekranlarında yayınlanan MasterChef Türkiye yarışmasında bir isim daha maalesef hayallerine veda etti. Bildiğiniz üzere Aslı Nisa Barış Sümeyye Çağlar ve Hakan eleme potasında, sizce bu zorlu eleme potasında elenmeyi en fazla hak eden yarışmacı kim? Siz fikirlerinizi yazarken biz de elemeyle ilgili sürpriz gelişmeyi aktaralım. MasterChef Türkiye'de bu haftada yarışmaya iddialı isimlerden biri veda ediyor, hatta çoğu izleyici bu ismin eleneceğini duyunca sevindi diyebiliriz. Peki o isim kim? Arkadaşlar MasterChef'te bu hafta Nisa vedası bizleri bekliyor. Nisa'nın zaten elenmeyi hak ettiğini düşünen herkesin videoya bir beğeni bırakmalarını istiyorum. MasterChef bilgileri için takipte kalın, hoşça kalın.